Herkese günaydın, hoş geldiniz. Belediyemiz tarafından e, bugün toplanması hizmet alım işi ihalesi için toplandık. Kamu e, ihale kurumuna ihale e, işimizle ilgili iki tane dosya indirilmiş. E, Ferhat Aloğlu, Kadir Köken. Yine idaremize e, e, ihale dosyalarının teslimi iki tane, onları sırasıyla açıyoruz. Birinci teklifi yapan firma <clears throat> Köken Reklam Kadir Köken. Şöyle verelim.
İkiden başlıyordu. Bir, iki demişler ama acaba teklif sırasına göre başladı.
Aa, tamam, üste koymuş. Tamam.
Değil.
Pardon. Birinci teklif İlk Yaz Reklam Ferhat Aloğlu. Buyurun. Şekil olarak herhangi bir sıkıntı yok. Zarfın şekli. Kurumun adı, kaşesi var. İhalenin konusu ve firmanın bilgileri mevcut. Yine iki nolu teklif. Köken Reklam Kadir Köken. Yine aynı şekilde ihalenin konusu, firma adı, firma bilgileri ve kapalı zarf şeklinde. Şöyle yapalım. Şunu da koyalım böyle. Birinci dosyayı açıyoruz. Ferhat Aloğlu, İlk Yaz Reklam ve Tanıtım Hizmetleri. Şöyle koyayım. Kişinin kimlik fotokopisi, belediye veznemize yatırılmış geçici teminat on altı bin lira.
on altı bin T L'lik nakit teminat.
Evet, nakit teminat yatırılmış. Birim fiyat teklif mektubu. Okuyorum, üç yüz doksan bin T L. Birim fiyat teklif mektubu üç yüz doksan bin T L. Eklinde birim fiyat teklif cetveli mevcut. Toplam tutarı yine üç yüz doksan bin T L. Ticaret sicil tasdiknamesi, sicil gazetesi, imza beyannamesi, vergi levhasının fotokopisi, faaliyet belgesi, E K A P'tan dosyayı indirdiğine dair evrak. Bu şekilde. İkinci dosyamızı açıyoruz. Köken reklamı.
Belediyemiz veznesine yatırılmış geçici teminat on iki bin beş yüz lira. <clears throat> İmza beyannamesi, Sicil gazetesinin onaylı sureti, EKAP üzerinden indirildiğine dair, ihalenin indirildiğine dair belge, birim fiyat teklif cetveli, toplam tutarı dört yüz bir bin dört yüz T L. Yine birim fiyat teklif mektubu dört yüz bir bin dört yüz T L. Şimdi evet, birinci teklifleriniz bunlar, biliyorsunuz ihalemiz e, için ikinci bir teklif vermeniz gerekiyor. Bununla ilgili formları verip teslim ediyoruz size. Yeni teklifiniz için bekliyoruz sizi. Yarım saat sonra gelebilirsiniz. Öncelikli olarak isim soyadı.